Şimdi burada mesela diyelim biz hep alemde böyle şerler görüyoruz ya bazen, yani çirkinlikler, şerler, musibetler, sıkılıyoruz değil mi? Ya niye bu şerler var, niye bu sıkıntılar var, niye bu musibetler var, bunlar olmasaydı falan. Allah Allah, üstadımız burada o kadar muazzam izah ediyor ki, yani o hayrı Cenab-ı Hak yarattığı gibi o şerri de Cenab-ı Hak yaratıyor. Bir hikmete binaen yaratıyor. O hayrın içine şerri Cenab-ı Hak idhal ediyor. Biz ayırmaya çalışıyoruz ya, onu idhal eden, hayrın içine şerri koyan Cenab-ı Hak. Bir hikmete binaen. Ha biz ne yapacağız? O şerli tarafa değil de hayırlı tarafa bakacağız. O şerdeki hikmeti de anlayacağız ki bu yani şerri şer için Cenab-ı Hak yaratmıyor. Başka yerde Üstad izah ediyor. Onda da binler hikmetler var. Hatta diyor şeytanın yaratılmasında da ne kadar hayırlar var değil mi? Üstadımız onu izah ediyor uzun uzun. Tafsilata girmeyeceğim. Yani burada bu meseleyi üstadımız çok muazzam izah ediyor. Onun için biraz böyle dikkat edelim. Çok muazzam bir mesele. Hatta madem öyle hem de bazı şeyden kardeşler gelmiş. Doktor Rauf rahmetli böyle gelince hatıralarını anlatıyordu zaman zaman Sungur abinin yanında. Şu meseleyi diyor, ben burayı okurken ben dedim yüreğim buna dayanamaz. Çatlar yani. Bu hakikatler dünyada okunmak için değil, ancak herhalde olsa olsa ahirette bu hakikatler olurdu diye böyle. Ben diyor böyle okudum biraz, sonra çıktım diyor evin bahçesinde biraz fırlandım kendi tabiriyle. Yani biraz gezdim, şey yaptım. Sakitleştim. Onlar sakit diyorlar. Yani sakinleştim, sonra geldim öyle okudum. Birden okuyamadım diye. Evet buyurun, bak ne diyor. Bir daha remizli bir nükte.
Remizli bir nükte, şu kainata dikkat edilse görünüyor ki içinde iki unsur var ki her tarafa uzanmış, kök atmış. Hayır şer, güzel çirkin, nef zarar, kemal noksan, ziya zulmet, hidayet dalalet, nur nar, iman küfür, taat isyan, havf muhabbet gibi asarlarıyla, meyveleriyle şu kainatta ezdad birbiriyle çarpışıyor. Daima tagayyür ve tebeddülata mazhar oluyor. Başka bir alemin mahsulatının tezgahı hükmünde çarkları dönüyor. Elbette o iki unsurun birbirine zıt olan dağları ve neticeleri ebede gidecek, temerküz edip birbirinden ayrılacak.